Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi olan reçellerin birçok çeşidi bulunuyor. Çorum'un Oğuzlar ilçesindeki ev hanımları vazgeçilmezlerimizin arasına yeni bir ürün ekledi. Ev hanımları organik ceviz reçeli üretimiyle kendilerine ekmek kapısı da açtı. Türkiye'nin ceviz ihtiyacının %3'ünün karşılandığı Çorum'un Oğuzlar ilçesinde ev hanımları ceviz reçeli üretimine başladı. Ülke ekonomisine sağladığı katkı ve binlerce ailenin geçim kaynağı olan ceviz şimdi de ev yapımı organik reçel şekliyle piyasaya sunulmaya hazırlanıyor. Oğuzlar Halk Eğitim Merkezi, İşkur İl Müdürlüğü ile Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü tarafından ilçede reçel ve marmelat kursu açıldı. Yoğun ilginin gösterildiği kursa katılan ev hanımları ürettikleri organik ceviz reçeliyle iş dünyasına atılmanın yanı sıra aile ekonomilerine de katkı sunuyor. Kursiyerler yeni bir lezzet olarak sofralarımızda yerini almaya hazırlanan ceviz reçelinin zahmetli yolculuğunu anlattı.
Ceviz reçeli yapmak için öncelikle içi sertleşmemiş cevizleri tercih ediyoruz. Yarım kilo kadar ceviz topluyoruz. Sonra bunların dışını, yani zarını, dış zarını, kabuğunu değil, soyup suya atıyoruz. Bunları 7-8 gün suda bekletiyoruz. Her gün aynı saatte sulara değişecek. 7-8 gün beklettiğimiz cevizleri alıp söndürülmüş kirece atacağız. Ona da işte 100 gram kadar kireç kullanıyoruz söndürülmüş. Sonra orada bir gün bekleteceğiz veyahut da 4-5 saat. Kireçten çıkarınca onları çatal ya da kürdan yardımıyla deleceğiz. Deldiğimiz bu cevizleri iyice yıkadıktan sonra karbonatlı suda kaynatacağız biraz. Fazla kaynatmayacağız, çok kaynamasın. Kaynamış sudan çıkardığımız cevizleri iyi güzelce yıkayacağız. Soğuduktan sonra 1 kilo şekere 2 litre su koyup tencerede kaynatacağız. Sonra kaynamış, bu 4 saat kaynatacağız. 4 saat kaynadıktan sonra kısık ateşte kavanozlara doldurup ters çevireceğiz. Afiyet olsun.
Kursa katılan ev hanımları kurs bitiminde de ceviz reçeli üretmeye devam etmek istediklerine dikkat çektiler.
Kursumuz reçel marmelat kursu olarak başladı. Ama bizim Oğuzlarlı olarak ilk önce cevizden başlamayı tercih ettik. Cevizle birlikte yani her şeyin reçelini yapacağız tabii ki ama bu kurs bitiminde sadece bir kurs bitirmiş olmayalım diye biz ilerlemeyi de düşünüyoruz. İnşallah nasip olursa kooperatifleşmek bizim hedefimiz.
Yani evde oturan değil, çalışan kadınlar olmak istiyoruz biz Oğuzlarlı olarak.
Gıda mühendisi Erhan Doğan ise reçel ve marmelat kursunda 15 çeşit reçel üretimi yaptıklarını belirterek kursta en çok ceviz reçeli üretimine ilgi olduğunu açıkladı.
15 çeşit, 16 çeşit yakın bir kurs döneminde reçel yapmaktayız. Reçellerimizin içerisinde özellikle de ceviz reçeli ön plana çıktı. Ön plana çıkmasının yerel halkın cevizi çok iyi tanımış olması, cevizi iyi bilmesi ve alternatif olarak cevizimizin reçelini de yapmaya karar verdik. Bu üretimin devamlılığı için kursiyerlerimizden hep söylediği şey, hocam bundan sonra devamlılık gelecek mi gelmeyecek mi? Bu devamlılığın gelmesi için de biz kooperatifleşmeye yönelik bir çalışmamız var. Kursiyerlerimizi de örgütleyip iyi bir kooperatifleşip bu ürünleri satışı için pazarlaması konusunda alternatif ürünlerin içerisinde sergilemek istiyoruz.
Oğuzlar Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Mehmet Biçer, ceviz reçeline gösterilen ilgiden memnun olduklarını ifade etti.
Çorum Oğuzlar Halk Eğitim Merkezi olarak yaptığımız faaliyetlerde yaşam boyu öğrenmenin yapmak için öğrenme prensibine önem vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda bölgemizin zenginliklerini yine bölge insanının iş gücüyle birleştirip piyasaya sunmak için Çorum İşkur İl Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü ve Halk Eğitim Merkezimiz ortaklığında halk arasında İşkur kurslar olarak bilinen kurslarımızı başlattık. Kooperatifleşme süreci başladı. Kısmetse bu süreç sonunda ürünlerimizi piyasaya sunacağız. Oğuzlar cevizinin kendine has aromasını da bozmadan el yapımı olarak hazırladığımız reçel ürünümüze halkımızın gösterdiği ilgi de gerçekten bizi memnun edecek seviyede.